İşçi sınıfı mücadelesinde, demokrasi mücadelesinde şehit verdiklerimizi, kaybettiğimiz dostlarımızı, kardeşlerimizi, yoldaşlarımızı anmak üzere hepinizi saygı duruşuna davet ediyorum. Ölenler dövüşerek öldüler. Güneşe gömüldüler. Vaktimiz yok onların matemini tutmaya. Akın var güneşe akın. Güneşi zapt edeceğiz, güneşin zaptı yakın.
DİSK'in ve Türkiye işçi sınıfının en büyük direnişlerinden on beş on altı Haziran şanlı işçi direnişinin bugün elli üçüncü yılındayız. İşçi sınıfının birliğinin, dayanışmasının ve mücadelesinin sembolü haline gelen bu onurlu direnişte yaşamını yitiren, biraz önce de arkadaşımızın saymış olduğu üç tane işçi sınıfının şehidi yoldaşımızı buradan bir kez daha anıyoruz. Yaklaşık yarım asır önce DİSK'in kapatılması girişimlerine karşı ayağa kalkan işçi sınıfı on beş on altı Haziran'da yaşamı durdurmuş, şartelleri indirmiş ve alanları doldurmuştur. Sömürüye nasırlı ellerin yumruğunu vurduğu gündür on beş on altı Haziran. İşçilerin DİSK'e güvendiği ve sahip çıktığı gündür. Sarı ve güdümlü sendikacılara karşı işçi sınıfının DİSK'i seçtiği ve onu bağrına bastığı gündür on beş on altı Haziran. on beş on altı Haziran direnişçilerini, sendikalar için bedel ödeyen işçileri mücadelemizde yaşatıyoruz, yaşatmaya devam edeceğiz.